Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ziya. Tekrardan sizlerle birlikte olmak çok güzel bir duygu. Videonun konusundan önce birkaç bir şey anlatmam gerekiyor sizlere. Daha sonra video geçeriz. Biliyorum dört beş gündür yokum ama iş temposuymuş falan derken bayağı bir koşuşturmacalı bir dönemdi benim için. dört beş gün diyerek geçmeyin, gerçekten yordu. Birçoğunuzun da isteği üzerine işte abi illa kendini göster, oyun videosu koyma, oyun videosu yerine seni görmek istiyoruz diyenler için biraz uğraştık. İşte ortam falan ayarlamaya çalıştım. Hallettim derken birkaç gün içerisinde isteğinizi yerine getireceğim. Ama şunu biliyorum, illaki diyen olacak. Keşke oyun videosu koymaya devam etseydi, en azından video sarıyor diyen insancıklar da çıkacak. Beni sevmeyeceğini bildiğim insanları da düşündüm. Sizler için de ayrıyeten tekrardan oyun videolu podcastler atmaya devam edeceğim. Merak etmeyin. Beni görmek zorunda değilsiniz. Neyse, bunlar bir yana dursun. Buradan Özkan kardeşimize geçmiş olsun dileklerimizi sunarak başlayalım videoya. İlla ki görmüşsünüzdür. Twitter'da bayağı bir gündem oldu işte. Boy uzatma <laughs> ameliyatı geçirdi. Son haline baktığınızda keşke yapmasaydım dercesine bir yüz ifadesi var. Ki sadece bunu ben düşünmüyorum. Twitter'da yorumlarını okursanız da anlayacaksınız. Birçok kişi bu konu hakkında yorum yapmış. İşte kendi hayatından bazı parçaları falan anlatmış. Ama Özkan'ı bir nevi de olsa anlayabiliyorum. Çünkü sonuçta hepimizin işi insanlara kendimizi beğendirmek değil mi? Özkan'la ne kadar fazla dalga geçtilerse artık en son raddeye gelmiş. Çocuk gidip ameliyat falan olmuş. Şahsen ben de boy uzatma ameliyatının olduğunu Özkan ameliyat olana kadar ben de bilmiyordum var olduğunu. İşte görüyorsunuz, bacağından belli parçayı kesip oraya kemik eklemesi falan yapıyorlarmış. Daha sonradan kemik kaynıyormuş, yerine oturuyor. Düzen tutuyormuş vaat ettiklerine göre. Ama videoda da gördüğüm kadarıyla daha doğru düzgün ayağının üzerine bile basamıyor. İnşallah pişman olmaz diyelim. Çünkü bu tarz işlere girişip kendini beğendirme çabası günümüzün hastalığı olmuş durumda. Hepimiz Instagram'a veya farklı sosyal medyalarda gönderiler paylaşıyoruz. Sürekli bir like alma çabasındayız. Sürekli işte ben daha iyiyim, daha güzelim, en iyisi benim havalarına giriyorlar. Bunun için de estetik, zayıflama, gördüğünüz gibi boy uzatma ameliyatları oluyorlar. Daha sonradan pişman olunuyor. Gerek yok. Bu ameliyatlardan önce yapmamız gereken en önemli şey ilk önce kendimizi beğenmek. Bizi beğenmeyen arkadaşlara da yapacağımız en güzel muamele, bakın videonun başında dahi dediğim gibi, eğer beni izlemek istemeyen insanlar olursa onlar için de ayrıyeten bir seçenek sunacağım. Oyun temalı podcastler çekmeye devam edeceğim. Çünkü birilerinin laflarına bakarak hiçbir zaman bir yere varamazsın. Mutlu da olamazsın ki. Bunun en büyük kanıtını da gösteriyorum size. Özkan before after yapmış. İlk baştaki mutluluğuna bakar mısınız? İşte insanlar artık beni beğenecek, boyum daha uzun olacak gibi düşüncelerle bu ameliyata girdi. Ama daha sonrasında büyük ihtimalle pişman olmuş. Ama artık geri dönüşü var mı? Ne yazık ki yok. Bu videoyu zaten fazla uzun tutmak istemiyorum. Çünkü biraz olsun nasihat verip gitmek istedim. Son olarak şunu söylemek istiyorum. İnsanlara kendinizi ne kadar beğendirmeye çalışırsanız çalışın, hiçbir manasının olmadığını yine anlayacaksınız. Size bugün gelip diyecek ki burnun çok kötü. Yarın gideceksiniz, burun ameliyatı olacaksınız, estetik olacaksınız. Sonraki gün gelip diyecek ki işte kulakların çok kötü. Bu sefer gideceksin, kulağını düzelttireceksin. Bu sefer diyecek ki çenen, bu sefer diyecek farklı bir yerin diyerek, yani İllaki diyecek. Çünkü insanlar der. Bunu her zaman derler. Sizi kendinden her zaman küçük görmeye çalışacaklar. Ki bunu yapıyorlar da, illaki çevrenizde de vardır böyle insanlar. Bunlara kendinizi beğendirerek bir şey yapmanıza gerek yok. En son noktaya gelsin, bu sefer de diyecek ki senin karakterin kötü. E bu sefer ne yapacaksın? Kendi karakterini tekrardan mı oturtmaya çalışacaksın çevrendeki insanlara göre? Hayatı kendi etrafınızda döndürmeye çalışın. Hayatın etrafında dönmeyin. Yoksa daha çok pişman olursunuz. Umarım bu çağımızın hastalığından biraz da olsa sizi kurtarmışımdır diye düşünüyorum. Kurtaramadıysak da estetisyen falan çok. Nasıl olsa onlar da para kazanacak, öyle değil mi? <laughs> Neyse, kendinize çok dikkat edin. Beni izlediğiniz için de hepinize çok teşekkür ediyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.